sorması gereken Ben kimim anlatayım Stan'ın yeni bir parçasıyım Rap'in akıllı tatlasıyım Gezin gözün arabası Bob Marley'in rastası Muhammed'in katı Kavga edip atar yapan yürekli e çocuğun arkası Anlatamayacağım şeyler var Üstü kapalı anlatayım Bugün 7 yaşındayım Hazinenin çarpısıyım Cehennemin paspasıyım Zamanında yara alan o rap müziğin sargısıyım Hasat zamanı Bir çiftçinin arpasıyım Anla reis rap bir fırkatin Ve ben de kancasıyım İstesen de istemesen de Canının parçasıyım Yer altında rap iskenin kaygısıyım Her kalbi temiz adamın aynasıyım Yiğidin kamçısıyım Ölümün tatlısıyım Ne kadar mesafe koysan da olmuyor be mor anla Onlarca gereksizin kankasıyım Ben bir yeninin eskisiyim Gettoların tepkisiyim Kalemim bekçisiyim Nezillerin efendisi Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi Bu dünyanın perde değil Tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim Gettoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim Nezillerin efendisi Stabil kulaklarına uyuşturucu etkisi durucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil Tanrının ta kendisi Denizlerin mahillerim farkasıyım Keyfimin kahyasıyım Ölümün tatlısıyım Kaldır kafanı bak yukarı Senin için varım Karanlık gecenin sokak lambasıyım Burada korkuluk yok oğlum Bir mayın tarlası İşine karlısıyım Bir hırsızın çantası Ben rapin sayfası Sen deriklerimin hastası Kafada İçinde olan bir kafiye bankası Bu kültürün tek kişilik tayfasıyım Şehrimin markasıyım Asmımın çarprazıyım Tek kişilik doğum günü pastasıyım Anlamayan dinlemesin Ben senin duygularının aynısıyım Şu anda kulaklarının algısıyım Ateşin harlısıyım Kişiliğinin katkısıyım Sensizliğin artısıyım Yalnızlığın şarkısıyım Ben kendi hayatımın tanrısıyım Ben bir yeninin eskisiyim Getoların tepkisiyim Kalemin bekçisiyim zillerin efendisi Stabil kulaklarıyla uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil tanrının ta kendisi Ben bir yeninin eskisiyim Getoların tepkisiyim Kalemin ve zillerin efendisi Stabil kulaklarıyla uyuşturucu etkisi Bu dünyanın ferdi değil tanrının ta kendisi